Hüsnü Kaya!
Bismillahirrahmanirrahim. Hüsnü, sen de görüyor musun benim gördüğümü? Dikelmiş ya bu.
He, görüyorum dikilmiş zebella gibi herif.
Dimdinik olmuş ya gene bu. Anne.
Ya duymuyor musun beni Hüsnü Kaya?
Duyuyorum beyim, duyuyorum, duyuyorum. Dikilmişsin yani iyi olmuşsun maşallah.
Çabuk yukarı yanıma gel.
Geldim. Maşallah, maşallah beyim. Şükürler olsun ayağa kalkmışsın, dikelmişsin.
Bırak şimdi inşallah maşallah da Fatma Hacer'i ile nasıl evlendi onu anlat bana.
İşte durum vaziyet böyle. Ne olduğunu anlamadık ki. Bir de baktık ki aceleyle nikahlanıyor.
Ya sen bu kızın amcası değil misin? Hı? Nasıl izin veriyorsun böyle bir şeye?
Ben ne karışırım beyim. Evvel başından imam nikahı geçmiş bir kız. Hatta dul bile mi sayılır?
Hüsnü. Hüsnü. Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Haşa beyim. Seninle oyun oynamak ne haddimize?
Ya bu kız Hacer'i sevmiyordu. Hoşlanmıyordu ondan. E neden gidip evlendi?
He. Ben de sordum dedim neden böyle yapıyorsun kızım dedim. Cevap alamadım ondan. Ben de dedim ki sana bir sorayım neden?
Lan sen bana bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Hiç boşuna birbirimizi kandırmayalım beyim. Kıza ne ettin? İyi. Kıza ne ettin de aceleyle nikahlanacak hale geldi.
Hüsnü. Sakın daha ileri gitme. Sakın çizgiyi aşma.
Kız senin yüzünden hastaneye kaldırıldı değil mi? Biliyorum kıza bir şey ettin, her ne ettiysen. Dua et ki kız susuyor. Bir şey demiyor yoksa.
Yoksa... Susmasa ne yaparsın Hüsnü? Hı? Susmasa ne yaparsın?
Senin hesabını görmenin zamanı yaklaştı Hüsnü Efendi.